Ya rahmetli Ali Uçar Almanya'ya gitti. 72'de mi gitti? O 73'te mi?
72'de.
Ondan sonra ateş parçası gibi bir adamdı. Onu tanıyan var mı içinizde? Ha. Ateş neyse bu da öyleydi. Hem de harlı ateş. Acayip bir adam. Bir müddet sonra mektup yazmaya başladı. 10 sayfa, 15 sayfa. İşte gittik Frankfurt'ta bilmem ne kilisesine. Papaza dedik ki Allah'a iman ediyor, peygambere iman ediyor musun? Ediyorum dedi. Niye aşikar etmiyorsun dedik. Bilmem ne dedi falan filan. Bize dedi ki burası çalışmıyor, gelin burada ibadetlerinizi yapın. Onlarca mektup. Neredeyse her dersten sonra lahika gibi çoğu okunurdu bunlar. Ta o zamanlar.
Bir senede 500 tane konferans vermiş.
Evet.
Bir senede 500 tane konferans.
Ateş gibi adam ya.
Günde 3 tane düşüyor bazı gün.
Günlere sığmıyor yani.
Yani bunlar haftanın içi değil. Çoğu da hafta sonları bunlar.
Evet. Neyse. Ateş parçası gibi ya. O zaman var. Bunların içinde. Ben de şimdi bakıyorum abi, Amerika'sı bilmem ne, Türkiye öyle bir kumpas kuruyor. Kurtulma mümkün değil. Kurt kas, ne diyor ona? Kurt kapanla. Güreşte hani var ya. Kıpırdama mümkün değil ama bir taraftan abi bir bakıyorsun Türkiye kurtulmuş. Evet, biraz hasar masar oluyor ama kurtulmuş. Bak, öldürecek gibi şey yapıyor. Demek ki bu gibi insanlar veya güçler bir devreye giriyor herhalde. Allah alem.